Ayşe Hanım burada mıydınız? Ferit Bey'in kıyafetlerini ütülediydim de onları yerleştireyim dedim.
Ben hallederim Kezban abla. Ellerine sağlık, çok sağ ol.
Ayşe abla.
Niye ağlıyorsun?
Ayşe abla benim hastaneye gitmem lazım. Cenk'i arıyorum açmıyor. Annemle de çok kötü kapıştık zaten hiçbir yere çıkamazsın dedi. Ayşe abla ne olur yardım et ya.
Ya Mügeciğim ben bir şey yapamam. Ama babaannenin aramı iyi değil biliyorsun.
Ya ben kötü bir şey mi yapıyorum? Cenk'in annesi benim yüzümden, hatta annem yüzünden hastanede şu an. Ya benim oraya gitmem suç mu günah mı Ayşe abla ya? Ayşe abla ne olur çıkar beni bu evden, ne olur çıkar.
Ağlama sen önce, gel bakayım gel. Gel bir sakinleş.
Görüşürüz. Teşekkürler, sağ olun. İyi günler.
Durumu nasıl?
Hastanın durumu iyi Sinan Bey. Ama hastanın iç organlarında belirgin bir zedelenme var. Bu yüzden bünyesi hassas.
Zedelenme derken nasıl yani?
Genellikle şiddet vakalarında görülür.
Tamam, ne gerekiyorsa yapın. Masraflarla ben ilgileneceğim. Yalnız hastanın haberi olmasın, tamam?
Peki.
Ayşe abla çok teşekkür ederim. Ayten zaten anneme Ayşe Hanım'la çıktı der, olur biter.
Hemen gidip geleceğiz. Ben seni hastanenin önünde bekleyeceğim. Sonra Fırtına'ya gitmem lazım, tamam mı?
Tamam tamam. Da biz nasıl gideceğiz? Taksiyle mi gideceğiz?
<clears throat> Ben sizi götürürüm ama sonra nereye gittiğimi unuturum.
Aslansın Cesur abi. Hadi gidelim hemen. Hadi ne olur hadi gidelim.
Kalp Yarası ATV'de.